Patlıcan çanağında köfte. Davet sofralarınızı renklendirecek, lezzetinin tadı damağınızda kalacak bir tarif. Bu tarifte bostan patlıcanı kullandım. Bostan patlıcanlarını 1,5 parmak genişliğinde dilimledim. Tuzlu suda bekletirken sodalı köftemi yoğurdum. Sodalı köfte tarifini daha önce sizlerle paylaşmıştım. Köftemi de yoğurup kıyıya alıp dinlendirirken tuzlu sudaki patlıcanlarımı güzelce sudan geçirdim. Suyunu süzdüm. Fırın tepsisine aldım. Önünü ve arkasını yağladım. 200 derece fırında orta derecede patlıcanları kızarttım. Kızarttığım patlıcanların kaşıkla ortalarını hafifçe bastırdım ki köfteleri daha rahat yerleştirebileyim üzerine. Aynı tepsiye köftelerimi misket şeklinde yuvarladım. Fırına attım. Yine köfteleri orta derecede kızarttım. Kızaran köfteleri kızaran patlıcanların üzerine pay ettim. Bu arada domates ve biberleri doğradım. Özellikle domatesleri köftelerin üzerine yerleştirmedim ki köfteler yumuşamasın. Daha çıtır köfteler elde edebileyim. Ve patlıcan çanağında köftenin son aşaması. Sos hazırlığı. Bunun için domates, biber salçası ve tereyağını bir kaba aldım. Ilık suyla açtım. Biraz köftelerin üzerine, biraz da fırın kabına pay ettim. Yemeğimi 200 derece fırında domates ve biberleri kızarana kadar pişirdim. Ayrıntılar açıklama kısmında. Sağlıkla ve afiyetle kalın. Görüşmek üzere.